Evet, videodan merhaba. Bugün sizlerle birlikte çiftlik oyunu oynuyoruz. Hadi videomuza başlayalım. Şimdi ilk e, cinsiyetini seçelim. Kız olsun karakterimiz. Adımız da HİRA olsun. Çiftliği de hmm, HİRA çiftliği olabilir. Şöyle yazalım. Kedi diyelim. Kedi harbiden iyi oluyor. Bence beyaz kedi olsun. Tamam, bu iyi arkadaşlar. Saçımızı hmm, böyle, evet bu olur. Çok tatlı oldu. Ya bu da iyi olur. Kıyafet seçelim şöyle. Hmm. Evet arkadaşlar, bu iyi oldu. Şimdi hangi çiftliği seçsek? Tam bu olur arkadaşlar. Arkadaşlar burada dedemiz diyor ki biricik torunuma bir mühürlü zarfı almamı istiyorum diyor. Yok yok, henüz açma, sabırlı ol diyor. Şimdi dikkatlice dinle diyor dedemiz. Modern hayatın yükleri tarafından ezildiğini hissedeceğinin günler gelecek diyor. Düşünceni buluş, buluşluk ince ruhunu tüketecek. İşte o gün geldiğinde hediyemi almaya hazır olacaksın. on yıl sonra diyor. Böyle çalışıyorlar insanlar. Pıtır pıtır hızlı hızlı çalışıyorlar. Hmm.
Sonra bir bakıyorlar ki bir kızın su, suya ihtiyacı olmuş. Bir bakmış. Oraya sağa sola bakmış. Bir bakmış bir mektup. Mektup açmış. Sevgili Hira, her bunu okuyorsan aşırı şekilde değişikliğe ihtiyacım var demektir. Uzun zaman önce aynısını bana da olmuştu. Haya, hayattaki en önemli şeyi insanlar ve doğayla kurulması gereken bağlantıyı görmek yetimi kaybetmiştim. Her şeyi geride bıraktım, ait olduğum her yere yerleştirdim. Her şeyimi oraya gururuma ve sevinçime Hira. Çiftliğe ne adını çiftliğe güney kıyısında Yıldızçı Vidası Vadisi'nde bulunuyordu. Yeni hayatına başlamak için daha iyi bir şey yer bulam bulamazsın. Bu benim en değerli hediyemdi. Artık senin soyadımız şer şereflendireceğini biliyordu. Evladım şanslı bol olsun sevgili büyük babam. Not: Lewis hayattaysa o ihtiyara selamımı söyle, tamam mı? Oyun yükleniyor arkadaşlar. Minibüsüne bindik, gidiyoruz. Çiftliğimize doğru minibüsle pıtır pıtır hızla gidiyoruz. Çiftliğimize çok az kalmış arkadaşlar. Şimdi geldi, şimdi geldik. Merhaba, sen Hira olmalısın diyor Robin. Ben Robin, bölgenin marangozu Başkan Lewis seni buraya getirmem ve yeni evini göstermek için gönderdi. O da çiftlikte gelişini için hazırlık yapıyor. Çiftlikte hem şurada beni izle.
Evet arkadaşlar, burası bizim çiftliğimiz. Burası HİRA çiftliği diyor. O kadar sevindik ki. Sorun ne diyor. Biraz büyümüşsün ama bu çöplüğün altında verimli toprak yatıyor. Biraz özveriyle hemencik toplarsın. Şimdi evimize doğru yürüdük. Burası da yeni evin diyor Rabin. Ah, Velis çıktı. Ah, yeni çi- çiftliğimize gelmişsin. Hoş geldin. Ben Lewis. Pe Pelikan kasabasının başkanıyım. Biliyor musun? Herkes seni sorup duruyor. Sonuçta buraya her gün biri taşınamıyor. Bu bizim için oldukça büyük bir olay. Demek büyük baban eski barakasını taşınıyorsun. Güzel bir ev fazlasıyla hayat hayrat. Şimdi evimize bakıyoruz. Hayrat mı yani? Haşin demek daha uygun. Baba diye sinirlendi arkadaşlar. Onu dinleme HİRA. Sana ev geliştirmeyi satmak istediği için moralini bozmaya çalışıyor. Hım diyor. Biraz sinirlendi. Her neyse, uzun yolculuğun ardından yorulmuşsun olmaz. Biraz dinlenmelisin. Yarın kasabaya inip kendini tanıtırsın. Kasaba halkı bunu takdir edecektir. Ah, az kalsın unutuyorum. Satacakların bir şeyi olursa bu kutuya koyman yeterli gelecek, almam gel gelirim. İyi şanslar. Şimdi arkadaşlar gidiyorlar. Biz de dinleneceğiz şimdi.
Şimdi dinlendik arkadaşlar. Şu an bir tane günlükte bir bildirim gelmiş. Okuyalım. Tamita, kasabadakiler kendini tanıtmak hoş bir hareket olduğu kimileri yeni çiftliğiyle tanışmak için sabırsız olabilir diyor. Şimdi gidelim. Şimdi buraları ilk bir güzel bir temizleyelim arkadaşlar. Pırıl pırıl yapalım böyle. Hızlıca. Şimdi hemen toplayalım buraları. Şöyle hemen çimenleri halledelim. Yapalım böyle. Hemen kıralım bu taşları da. Baltayla hemen şunları kıralım. Şimdi küçük odunları da kıralım. Şimdi bu ağacı patır patır kıralım. Şimdi böyle odunlar düştü, özler düştü arkadaşlar. Şu geri kalan sapını da halledelim. Şimdi taşları kıralım. Şöyle kıralım hızlıca. Şimdi hmm, yanlara da gidelim. Ama bir evimize girelim arkadaşlar. Bir, bir, bir tane mektup gelmiş. Bir posta. Arkadaşlar bir tane tohum çıktı. on beş yaban havucu tohum aldım. İşine başlamak için ufak bir hediye yolladım. Ba- Başkan Velis. Velis arkadaşlar bize bir adet, birkaç tane adet tohum yollamış. Hemen şöyle tarlamızı halletmek için halledelim, çapayla kazalım. Şimdi şöyle kazalım, kazalım, kazalım arkadaşlar. Şurayı da kazalım. Şimdi havuçlarımızı ekelim arkadaşlar.
Tıkır tıkır arkadaşlar hepsini ekelim. Şimdi arkadaşlar bunları sulayalım. Biliyorsunuz ki bitkilerin su, suları çok severler. Büyümeleri için. Şimdi arkadaşlar bitkilerimizi suladık. Şimdi mahalleye gidelim. Biliyorsunuz ki demişlerdi mahalleye gitmen gerekiyor seni tanımaları için. Arkadaşlar hastaneye geldik. Ha. Hasta olursak falan filan diye e, koymuşlar hastanemizi. Arkadaşlar hemen yan dükkanda bir tane soru işareti çıkıyor. Hmm. Burada arkadaşlar e, pazar günü yedide yedinci günde doğum günü varmış Willis'in. E, pazartesi on dördüncü günde doğum günü varmış Haley'in. Bunlara gideriz. Yumurta şöleni varmış cumartesi. Merhaba efendim. Ben Gus. Yıldız Kaydı. Salonunun sahibi ve şehiyim. Hemen dükkana tekrar girelim arkadaşlar. Burası bir market. Ah, doğru, eski çiftliğin yeni birinin yerleştiğini duymuştum. Duymuştum. Ha, burada da yabani havucu falan satıyorlar arkadaşlar. Şimdi gidelim. Burada bazı şeyler varmış. Ah, Başkan Lewis senden bahsetmişti. Ben Verine. Hemen gidelim arkadaşlar. Bir çocukla konuşalım. Selam, ben Sam. Tanıştığımıza memnun oldum. Hemen arkadaşlar gidelim böyle. Bakalım.
Arkadaşlar kilitliymiş maalesef. Oraya giremiyoruz. Şimdi başka velisinin evine geldik. Velis buralarda yok galiba. Arabası var, çiçekleri var. Arkadaşlar burada bir tane karavan var. Küçük bir tane. Kimin bilmiyoruz. Burada bir tane çocuk var. Hey, yeni gelen kız sen misin? Ha, bence çok iyi anlaşalım. Adım Alex. Evine girdik. Küçük topluluğuma hoş geldin canım diyor. İstersen bana nine diyebilirsin. Bu annesi. Hım, bu kadar yeni insan tanışmak irrite edici değil mi? Diyor. İsmin Goyne. Şimdi kay kaybol hım. Arkadaşlar biraz kızlar galiba bize. Gidelim hemen. Gidelim gidelim gidelim. Burada bir tane kütüphane mi bir yer bulduk. Arkadaşlar kilitliymiş. Herhalde kapalı. Burada bir tane çiçek var. Hmm, değişikmiş. Hemen gidelim. Burada bir tane park var arkadaşlar. Salıncağa oturduk. Sallanamıyoruz maalesef. Arkadaşlar parkta bazı şeyleri denemeye çalıştık ama olmadı. Hemen gidelim gidelim koşalım koşalım. Burada bir tane daha birisi var arkadaşlar. Merhaba, sen yeni çiftliğin Hira olmalısın. Ben Caroline. Arkadaşlar herkesle tanışıyoruz. Tanıştığıma memnun oldum. Ben Harvey, bölgenin doktoruyum. Burada birisi daha var. Ah, hayal ettiğim gibi de değilsin. Olsun, ben Jadi. Arkadaşlar şu an mahalleye birbirimizi kendimizi tanıtıyoruz. Şimdi arkadaşlar bazı kişinin evine bakıyoruz. Burada kimse yok arkadaşlar. Geri gidelim.
Arkadaşlar burada değişik bir yer var. İnekler falan. Bir tane küçük bir ev var burada. Kilitli yanına sarı arkadaşlar. O tarafa gidiyor arkadaşlar. Gidelim hızlıca. Burada birisi var. Aa, sen şu yeni çiftçinin kızı olmasın. Neyse işte diyor. Burada fotoğraf çekiyor o kız da. Bir şeyler bulduk arkadaşlar. Buraya tarla gibi bir yer yapmışlar. Hemen toplayalım. Sağlığımız için önemli galiba. Ne sağlık işareti çıkıyor. Hemen böyle gidelim gidelim gidelim. Mahalleye kendimizin yarısını ta- tanıttık arkadaşlar. Şimdi hemen gidelim. Köprüden geçelim. Şimdi gidemiyoruz arkadaşlar. Ağaçlardan dolayı. Burada bir tane kocaman pembe bir ağaç var arkadaşlar. Arkadaşlar bir yere geldik. Bir tane burada kıpkırmızı bir tane ev var arkadaşlar. Çok büyük bir eve benziyor. Aa, selam diyor. Çiftliğime hay hayvan ve hayvan bakımı malzeme satıyorum. Bir arada uğrar olur mu? Olur tabii ki de. Arkadaşlar gelin mahalleye geri döndük. Merhaba, seninle tanıştığıma memnun oldum diyor. Arkadaşlar burada bir şeyler var. Kasabadakiler kendini tanıtmak diye.
Kişiliğiyle tanış, tanışıldı. Arkadaşlar on beş kişiyle tanışmışız. Birkaç tane daha kişiyle tanışacakmışız arkadaşlar. Hmm, ah sen yeni tanışma konuşma değil misin? Ben Ma Maru. Seninle tanıştırmak için sabırsızlanıyorum. Ah merhaba, ben Penny. Daha sonra görüşürüz diyor. Hmm. Burada bazı eşyalar var böyle arkadaşlar. Hey, siz genç ve HİRA Hanım olmalısınız. Ben Pierre Bölge. Bakalım sahibiyim. Tohum arıyorsanız benim dükkanıma uğrayabilirsiniz. Ayrıca sağlam fiyat sizden ürün de alabilirim. Burada Pierre dükkanı geri gel. Gidelim arkadaşlar, dışarıya çıkalım. Şimdi arkadaşlar eve gidiyoruz. Ağaçların arasından pıtır pıtır. Şimdi arkadaşlar evimize geldik. Şimdi hemen çapımızı alalım. Her yeri kıralım böyle. Biçelim. Hmm. Şimdi arkadaşlar öyle iyice biçelim ki alan büyüsün. Şimdi baltayla kıralım ağaçları, küçük ağaçları. Şimdi küçük kırılmış odunları da şey halledelim arkadaşlar. Şimdi taşları da kıralım. Hmm. Şöyle hemen gidelim. Kıralım. Hmm. Kıralım, kıralım arkadaşlar her yeri. Evet arkadaşlar hemen şunu postlayalım.
Şimdi hemen eve gidelim arkadaşlar. Enerjimiz çok az kaldı. Hemen uyuyalım. Evet diyelim. Bahar mevsiminin birinci günü bir yıl. Çiftlik. Bayağı iyi yapmışız arkadaşlar. İyi çalışmışız. Çiftliğin ikinci gününe gittik. Gündeyiz şu anda. Evet arkadaşlar, videomuzun da sonuna geldik. Hoşça kalın.